Ya ben bunu yine yapmak istemiyorum ya. Yine mi hapishane kaçış videosu iki bin iki mi oynayacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? E, burada bir sandık varmış da ben düğme lazım. Ee, artık buna sıkılmaya başladım o yüzden. Artık enerjik değilim bunları yaparken ya. Hemen şunu açalım bakalım şimdi. He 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 diye bir kitap. Çok gizlidir. Eğer bulabilirsen yolun izinlidir. Aynen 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 aynen. Ya ben bu kitabı ben yine saklayayım, ihtiyacım yok. Burada bir şey var. Bir burayı kırarsam orada sanki böyle bir sandık gördüm sanki. Ee, yokmuş. Eminim buraya gitmiştim. Yeah, buldum. Gaz şunu. Gaz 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 gaz. Oo, şimdi buradan çıkabilirim. <laughs> Eşhedü en la bura. Ya yok, bitmeyecek bir de. Bu ses neydi lan? Ya burada kalmamış. Abi bunlar redstone'du. Ben buraya girmem abi. Ben buraya girmem abi. Tamam tamam gireceğim gireceğim. Kan var. Parkur yapıyoruz. Parkur yapıyoruz. Sol mu sağ mı? Tabii ki de sol. Burada ne var lan? Allah! Seni gidin sapsik. Buraya lav koymuş. Ben buna aldanır mıyım? Tabii ki de sağa gideceğiz. Bakalım sağda ne var? Artık artık bundan kurtulmak istiyorum. E, bir şey yok mu? Abi, abi, hayır, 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 hayır. Kaçacağım bu sefer, kaçacağım bu sefer, kaçacağım bu sefer, kaçacağım bu sefer, kaçacağım. Hayır. Ah, artık bundan usanmaya başladım. En, en azından biraz gelişelim. Köy falan bulalım. Oğlum bu nasıl ağaç lan? Azdım. Şimdi bunlar bir birazcık odun yapalım. Sonra çubuk yapalım. Çubuk yapalım ama birazcık daha kazmam lazım. Şurada bir tane daha ağaç var, onu da kazalım. Benim acilen bir köy bulmam lazım. Ama ilk başta bunu arkaya koyalım. Çünkü ben büyülme sesi mi duydum? Yok ya, duymamışımdır. Nasıl bir hayal gücüm varsa tamam. Şimdi bunu dönüştürelim. Tamam, şimdi gidelim. Şimdi kazalım. Hayır, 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 hayır. Bu, bu sefer yakalanmayacağım. Bu sefer yakalanmayacağım. Bu sefer yakalanmayacağım. Bu sefer yakalanmayacağım.
Bu sefer yakalanmayacağım. Hadi bay bay. Oo, sen sudan kaçıyorsan ben senin üstüne kova dökeyim. <laughs> Aa, aa, bunları kazımak çok uzun be. Tık, tık, tık. Şöyle yapalım. Arkamda bir şey var mı? Kontrol edeyim en iyisi. Yok ya. Tamam hadi. Tekrar o canavar gelirse bu sefer haddini bildireceğim ya. Aman ne, vuramıyorum ki. Neyse biraz kalayım. Bayağı taş toplamam lazım gelişmek için. Ben bir ses mi duydum? Korkmaya başladım. Tek tekrar o gelirse bu sefer suya kaçacağım. Benim acilen bir demir bulup kova yapmam lazım. Uzun zamandır da böyle bir efsane saldırmıyordu da ben artık efsane utanmaya başladım. <laughs> O neydi? Bir şey gördüm sanki. Ya kömür buldum ama kömür koydum. Hemen bir kasa geçelim. Bunları atalım şimdi. Gel bir dakika. Bunları suya atalım şöyle. Bunlara ihtiyacım yok. Tamam, şimdi birazcık da taş kazayım. Sonra gidelim madene girelim. İnşallah yine o, o gelmiş. Gel kazalım. Bu kadar yeter herhalde bana. Fazlasıyla yeter. Bir tane daha alırsak. Aa, bir tane daha alırsak tam bir sınır tek oluyor. Tamam. Şimdi birazcık keşfedelim mesela. Belki bir tane köy bulurum. Oh, hayır hayır hayır. Geldim ya. Of, bıraktım ha. Neredeyim ben? Yine mi ya? Doğru kitabı bul. Eh. Tamam, bunu arayacağız şimdi. Kesin burada bir yerde. Bunun için de belki. Buldum. Şunları geri koyalım da şuraya atayım. Bakalım ne yazıyor. Bilmece bir. Hayatımda gördüğüm en iyi deneyim olacak.
Ha. Ben mi olacağım? <laughs> Bekle. Beş tane sayfa var. Ah, burada bir alttadır. Gizlidir. Bazen kalır, bazen geri gelir. Yoksa bu beni takip eden kişi mi? Ne yapacağım şimdi? Oğlum bir misterios mu? Korku falan filan bir şey. O adam gelsin hadi ya. Ölüp, tek, ölüp tekrar bir yerde başlayacağız yani. Bismillahirrahmanirrahim. Bekle. Palyaço mu var? Palyaço kaç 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 kaç. Çılgın palyaço beni kovalıyor. Aa!